İsteyerek okumadım, biliyorsunuz. Kesinleşmiş bir şey yok daha. Aslında Yargıtay bozdu kararı.
İçeride miydiniz?
İki yıl kaldım.
Neydi?
Bir çeviri.
Evet. Sumru söz etmişti sizden. Ben bulaşıkları yıkayayım.
E, zahmet olacak, ben hallederdim. Doktor tavsiye etmişti denize girmemi. Benim durumumda zor oluyor tabii.
Kaza mı?
Pek sayılmaz. Direniş vardı koğuşta. Dınk!
İlk kez acıktığımı fark ettim bugün.
Sağlık belirtisidir.
Önceleri kendimi güçlü sanıyordum. Şimdi düşünüyorum da birilerinin gözetimi altında yaşamaya karşı çıkmak, bağımsız olmaya çalışmak, ben olmak istemek güçlülük mü?
Bu istekler yalnızlığa itmiyorsa sizi, evet.
Yalnızlığa itiyor.
Özgürlüğün bedeli yalnızlık olmamalı bence.
Ben yüz kızartıcı bir şey yapmadım. Ben aşık oldum. İş yerlerinde birbiriyle ilişki kuran bir sürü insan var ama işine son verilenler, suçlananlar hep kadınlar oluyor. Kim yargılıyor bizi? Hep erkekler. Peki kim veriyor onlara bu hakkı?
Ben de evliydim.
Karımın bir ilişkisi oldu ben içerideyken. Çocuk arkadaşımızdı. Sonra o da tutuklandı. Altı ay birlikte yattık.
Çok zor.
Sandığın gibi değil. Önce bir şaşırdık ne yapacağımızı. Sonra uzun uzun konuştuk. Çok yakınlaştık birbirimize. Derken arkadaşlar nasıl olduysa öğrendiler işi. Hadi bu sefer herkes tavır aldı bize. Neredeyse zorla düşman edeceklerdi bizi. Bir bakıma oldukça benzer şeyler yaşamışız. Ama biz yaşadıklarımızı öyle inceleyip sık dokuyacak fırsatı hiç bulamadık.
Hepsi hayatımızın önemli birer parçası değil mi?
Umurumuzda değil demedim ki. Fırsat bulamadık. İkimiz de kaçağız galiba. İki farklı kaçak. İyi geceler.
İyi geceler. Mehmet!
Hmm.
Ne zaman geldi?
Çok olmadı. Sandalda mıydınız?
Hmm, çok güzeldi, dolaştık biraz. Mehmet, Orhan.
Memnun oldum.
Memnun oldum. Aradım birkaç kere. Cevap vermeyince merak ettim.
İyi ettin.
Bu kim?
Sumru'nun bir arkadaşı, bir süre saklanması gerekiyormuş.
Bir bu eksikti.
Açıkçası başta biraz bozuldum ama Orhan'ın gelişi çok iyi oldu. Epeyce dert dinledim.
Ben anlatmadım mı?
Biz hiç seninle böyle şeyler konuşamıyoruz değil mi?
Niye konuşmayalım?
Bilmem. Konuşmadık.
Ben bakarım. Kim o?
Orhan abi burada mı acaba? Affedersiniz, Orhan abi aramıştım.
Rıfat, geliyorum. Sağ ol. Ne haber?
Orhan abi sana bir
Neler oluyor?
Hiç. Orhan'ın bir arkadaşı.
Seni ne kadar özlemişim.
Ne yapacağız Mehmet?
Ben de işten ayrılacağım.
Ne yapacaksın?
Kendi bir iş kurmayı deneyeceğim. Sevil bomba halde. Çaktırmamaya çalışıyor ama feci sarsıldı.
Biliyorum.
Artık bir şey de konuşamıyoruz. Yabancı gibi dolaşıyorum evin içinde. İpek de sezdi bir şeyler. Gelip gelip yüzüme bakıyor. Geçen gün annem uğradı. Ona iki insan birbirini sevmemeye başlarsa ne olur diye sormuş.
<laughs> Sahi ne olur?
Canım, biricik sevgilim benim. Ne oldu?
Hiç. Kafam karışık. Yorgunum biraz.
Seni seviyorum.
Günaydın.
Günaydın.
Beni de götürebilir misiniz?
Tabii, buyurun.
Daha sağlam bir yer bulmuş çocuklar.
Ararsan bana haber verirler.
Ararım. Ararım tabii.
Ne olur geç kalma.
Yarın öbür gün dönerim.
Teşekkür ederim.
Arayacağım.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Eş dostum bütün eskilerini topladım. Kusura bakma. Zengin oluncaya kadar bunlarla idare edeceksin.
Nereye sığdırırım ki ben bunları?
İşe yaramazları çıkarken kafama atarsın. Bu da Sevil'le benim hediyem. Gel, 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 gel.
Sağ ol.
Fatan sağ olsun. Ayrıca yakında zengin de oluyorsun. Doğan Bey'le konuştum bu sabah.
Doğan Bey.
İp Ajansı müdürü canım. Yarın gelsin işi hazır dedi.
Ay yalan. Ah, ah.
Doğru doğru. Hem de bölüm şefi olarak.
Sus, ağlayacağım şimdi.
Hı? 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 Ağlama. Akşam yemeğinde gözü yaşlı sevgili istemem.
Akşam yemeği.
Eşyaları şöyle bir toplar akşam yemeğe çıkarız ha?
Bu akşam olmaz.
Fazla eşyaları mı yiyeceksin?
<laughs> Gücenme. Kendi evimde ilk gecem. Yalnız kalmak istiyorum.
Hmm, yalnız ve özgür.
<laughs> Yalnız ve özgür.
Peki, ne yapalım? Şunları yalnız ve özgür yerleştirebilir miyim peki?
Sonra değiştirirsen bozulmazsın değil mi?
Hmm, zevkimden kuşkunu var yoksa?
Burası sadece benim evim olsun istiyorum. Ne yapayım? Alo. Orhan Bey rica etmiştim. Ne zaman gelir? Anladım. Peki bir not bıraksam? Adres yazdıracağım. Tamam, bekliyorum.
Derek, this is Clive.
Ah, yes. Did you get home all right?
Yes, thanks. But I just...